Aklınızda iyi bir proje ya da fikir mi var? Projenizi hayata geçirmekte zorlanıyor musunuz? Destek ve hibelerden faydalanmak mı istiyorsunuz? Yurt içinde ve yurt dışında marka bilinci ve farkındalık mı yaratmak istiyorsunuz? Yönetim becerilerinizi ve kurumsal yetkinliklerinizi geliştirerek sürdürülebilir kurumsal kimliğe mi kavuşmak istiyorsunuz? Aynı sektörde yer alan işletmeler ile işbirliği yaparak güçlerinizi birleştirmek mi istiyorsunuz?
O zaman doğru adrestesiniz.
Kıvılcım Kurumsal Danışmanlık ve Proje Tasarım Merkezi. Kıvılcım'ın uzman ve deneyimli ekibi olarak projelerinizin her aşamasında yanınızdayız. Kurumsal danışmanlık, markalaşma, proje tasarımı, arge, eğitim hizmetleri, yazılım ve bilişim gibi çözümlerle firmanıza ve sizlere destek veriyoruz. T K D K, Baka, Avrupa Birliği projeleri, tübitak ve Kosgeb desteklerinden faydalanmak istiyorsanız size bir Kıvılcım yeter. Kıvılcım Kurumsal Danışmanlık ve Proje Tasarım Merkezi. Tuhafiyeciler Sitesi Kat dörtte.